Sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft oynuyoruz. Bu benim ilk bölümüm ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, şu anda bir adada doğduk. Bunlar da ne bilmiyorum. Neyse, hızla şuraya gidelim. Hızlıca şu büyük adaya gidelim. Orada bakalım nasıl bir zorluk çıkaracağız. Şöyle derken karşımıza koyun çıktı. Lazım. Ee, koyun. Koyun gitti. Şimdi bu amacımız güzel bir tane ev yapmak ve güzel bir tane maden bulmak. Şimdi bu yünle yünü aldık. Şimdi biraz ağaç, ağaç ka kazalım. Şöyle. O ses neydi? Zombi. Abi yanıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda yanıyorum zombi tarafından. Şöyle. Tamam. Devam edebiliriz ağaç kazmaya. Şimdi odunları bir güzelce alalım. Bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne? Yorumları yazınız. Şimdi ya yine mi zombi? Zombi, Allah'ını seversen git buradan. Yine mükemmel bir şey. Yaratıklar etrafımı sardı. Kaçmalıyım. Kaçmalıyım. Heh. Yine koyun bulduk. İskelet öldü. Neyse, koyunu öldürelim. Şöyle. Tamam, bunu da aldık. Bir tane daha koyun bulursak yatak yapabiliriz derken yine bulduk. Şöyle koyun kaçmadan öldürelim.
Şimdi bunları bir kazalım. Tamam. Bal kabağları alalım. Belki lazım olur. Şimdi şunu da al. Bunu da aldım. Şunu da al. Bu arada bu arada benim Minecraft videoma kanal kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hmm, bildiğin yerde bataklıkta doğduk. Şimdi bur buradaki odunu alalım. Şöyle. Bu arada ben Steve'im arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Steve'im böyle ama kırmızı saçlım. Neyse. Odunları bir kıralım. Şöyle. Şunu da kazdık mı? Tamam. Şimdi on iki ile kırk sekiz tane o tatlımızı elde edelim. Şöyle. Tamam. Biraz çabuk. Şimdi bir tane crafting table, yani çalışma masası. Şöyle. Şöyle. Şuraya yüzelim. Hızlı kaçalım. Çünkü zombi tarafından gayet normal bir yerde doğduk. Şöyle. Burada dikkatli olun. Belki yüksek yerlerden ölebilirsiniz. Şimdi inekleri alıyorum çünkü zırhları bir an, bir an, bir an önce giyelim. Yoksa zırhsız mı gezeceğiz? Şöyle suya düşürdük. Allah kahretsin. Bal kabağıyla kullanayım. Şöyle. Şöyle öldüremiyorum. Mecbur. Ölsene.
Şöyle. Şimdi hızlıca çalışma masasını buraya koyalım. Hızlıca yatak yapalım. Şöyle. Tamam, uyuyoruz. Yataktan uyandık. Devam edelim. Crafting table'ını da kıralım. Bu arada bu çöpler niye burada? Şöyle bir tane gül alalım. Tamam. Devam edelim. Şuradan geçelim. Şöyle. Şöyle ağaçların yaprakları da tırmanalım. Ölmeden. Bu arada acıktık. Çürük et ama yine de ölmemeliyiz. Ölmemeliyiz. Biraz kum alalım çünkü ev yaparken cam yapacağız. Yeni ev derken bu yere ev yapmalıyız. Burada minik bir tane kaplumbağa var. Şöyle bunu öldürelim. Şimdi bu kaplumbağa zıplıyor ben vurunca. Neyse öldürmeyeyim. Burada anne ve babası var. Evi bence buraya yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Yarısını yaptık. Şimdi Şöyle. Tamam. İlk çalışma masasımızı buraya koyalım ve ne yapacağımızı iyi biliyorsunuz. Şunu şöyle ve yeni bir tane yatağımız var. Şöyle koyalım. Şimdi şimdi şöyle bunları koyalım. Şöyle bitti bir de. Of. Dur, kendimize bir bakalım neler yapabiliyoruz. Sadece merdiven. Şöyle. Evet, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzu umarım beğendiniz. Daha fazla video için video kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.